Yine yollardayız. Bugün şahane ekibimizle birlikte Sanalika gazetecilerinin yüzünü güldürmek istiyoruz.
Buradaki kapıyı iptal edip üç boyutlu bir fotoğrafçı tablosu yapalım. Çip yerine güncel gazeteleri görebileceğimiz sayfalar olsun.
Kapı girişini mesleğimizi çağrıştıran fotoğraf makinesi şeklinde yapalım. Buradaki fazla koltukları kaldırıp basım makinesi koyalım.
Buradaki boş alana röportaj yapabileceğimiz bir haber bülteni oluşturalım.
Duvardaki fotoğrafları kaldırıp mesleğimizin fotoğraf makinelerini yerleştirelim.
Ekipçe toplantı yapacağımız alana sembolümüzün olduğu bir kitaplık yapalım.
Bu basamak yerine kitaplardan oluşan sade bir alan yapalım.
Düz renkteki zemin yerine gazete desenli bir zemin oluşturalım.
Eskiden bu duvar dışarıdan bakınca hmm bir devre kartı mı burası dedirten bol kablolu, bol vida aromalı, teknoloji kokan bir alandı. Ama şimdi profesyonel bir sihirli dokunuşla bu mekan bir fotoğraf sanatçısının eser köşesine dönüştü. Duvarlar karizmatik koyu yeşil tonuna boyandı. Çevresi birbirinden havalı siyah beyaz karelerle süslendi ve ortada ise çerçeve içinden kafayı uzatmış bir fotoğrafçı. Yoksa bu fotoğrafçı bizi mi çekiyor? Herkes poz versin, flaşlar patlasın. Eskiden bu duvar resmen kablo cennetiydi. İçeri girmek için bir tornavida, iki dua gerekiyordu. Şimdi al sana kütür kütür tuğlalar, uçuş uçuş gazete sayfaları. Teknolojiyi bırakıp edebiyat köşesi açtık resmen. Kısacası önce voltaj verdik, sonra edebiyat fışkırttık. Gören de buradan Pulitzer ödülü çıkacak sanır. Eskiden burası Cam Tünel Sevenler Derneği'nin genel merkeziydi. Ama şimdi bam! Altın sarısı dokunuşlar, dev bir fotoğraf makinesi, üstünde koca koca Lorem yazısı. Resmen sade bir tünelden edebiyat festivaline ışınlandık. Eskiden burası sadece rengarenk koltuklardan oluşan bir sessizlik anıtıydı. Koltuklar bekliyordu, insanlar bekliyordu, hayat bekliyordu. Ama şimdi taktık üretim bantlarını, çalıştırdık matbaayı. Gazeteler akıyor, robotlar koşturuyor, ortamda adeta kağıt fırtınası esiyor. Öyle ki iki dakika dursan seni de manşet yaparlar. Koltukta oturuyordu, şimdi haber oldu.
Eskiden bu sahnede sadece boş bir ekran vardı. Şimdi bam! Dev bir sanalika haritası, havalı bir masa, patron gibi bir koltuk. Burası artık bir yayın stüdyosu değil. Resmen dünya hakimiyeti planlarının yapıldığı merkez. Az sonra haritayı büyüt, kuzeyden dalıyoruz diyecekler. Eskiden bu duvar mandallarla asılmış fotoğrafların açık hava sergisiydi. Rüzgar esse resimler uçacak, kamerada peşlerinden koşacak. Ama şimdi fotoğraf makineleri çerçevelenmiş, duvara asılmış, V I P muamelesi görüyor. Burası resmen makinelerin Oscar duvarı, en iyi poz veren kamera ödülü birazdan açıklanacak. Hazır olun. Eskiden bu masa başı kablolarla dolu sessiz alandı. Sandalyeler kendi aralarında grup terapisi yapıyordu. Ama şimdi gazetecilerin üst bölgesi kuruldu. Raflar dolu, kitaplar hazır, ekranlar ışıl ışıl ve o koca yeşil gazeteci amblemi resmen diyor ki burada haber yapılır, dedikodu değil. Sıradaki manşet, toplantı masasında devrim. Eskiden bu zemin devre kartı gibi kablo doluydu. Üzerinden geçerken kendini bilgisayar tamircisi gibi hissediyordun. Ama şimdi ciltli kitaplar sahneye çıktı. Ortamda bir anda entel rüzgarı esti. Burada artık kablo değil, bilgi akıyor. Kısa devre değil, uzun uzun hikayeler anlatılıyor. Yanından geçerken bile I Q puanın üç basamak fırlayabilir. Dikkat et. Eskiden bu zemin sade ve ağırbaşlıydı. Ama şimdi hop, gazete desenli zemin geldi. Ortamda entelektüel fırtına başladı. Artık burada yürürken her adımda son dakika haberi hissi yaşıyorsun. Dikkat et, bir bakmışsın manşet olmuşsun. Zeminde yürüyen efsane kişi.